Tatlı, büyülü bir kötüleri yakalama avında günü kurtarmak bize düştü. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Vay canına, geliyoruz. Meyve gibi tatlı. En iyi tarz böyle yapılır. İşin bittiğinde onay imine dokun. Harika. Meyve gibi tatlı. Meyve gibi tarzsın. Giydirme hayallerim gerçek oluyor. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bu büyülü sandık harikaymış. İşin bittiğinde onay imine dokun. Aferin. Çok sevdim. Ah, meyvelerim, şunlara da bir bak. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bak, süper kahraman oldun. İşin bittiğinde onay imine dokun. Harika. İpin arkasında maceralar bizi bekliyor. Eğer bir giydirme süper kahramanı olsaydı kesin sen olurdun. Arkadaşlarımız bunlara inanamayacak. Şimdi pozunu seç ve bir fotoğraf çek. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. Bu çok havalı. Günü kurtar süper kahraman. Uçup mor pasta adamın sana fırlattığı pastaları yakalamak için ekrana dokun.
Günü kurtarıp o kötü adama bir ders böyle verilir. Harika. Ne kadar da heyecan verici bir macera. Meyve gibi harika. Sana güvenebileceğimizi biliyordum. Aa, süper özel hediye. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bunlar da kazanabileceğimiz diğer hediyeler olmalı. Tüm harika hediyelerini görmek için buraya dokun. Gözlerime inanamıyorum. Sanki bir sürü doğum gününü bir araya getirmişler. Arkadaşlarımın da giymek istediklerini biliyorum. O yüzden birini seç ve bırak hayal gücün konuşsun.